Arkadaşlar merhabalar. Gün sonu yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Önce yasal uyarı metniyle başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanı kapsamında değildir diyelim. Devamını okursunuz. Kıymetli dostlar, bugün gün içerisinde bir tepki geldi ama dünkü sert düşüşten sonra e, tepki dokuz bin sekiz yüz elliye kadar geldi ama buranın devamı gelmedi ve sonra tekrar bir geri çekilme yaşandı. Ee, bizim açımızdan iki tane rakam vereceğim size artık. Bu iki rakam çok çok önem arz ediyor. Birincisi şu bölge arkadaşlar. Daha önce bu bölgeden bir tepki almıştık. Tepkimiz e, en yüksek olarak şu hattı görmüştü. Yani dokuz bin yedi yüz elli bizim alt bölgemiz, dokuz bin dokuz yüz elli ise üst bölgemiz. Şimdi bu hat içerisinde hareket ediyoruz. Sıkıntı ne burada peki arkadaşlar? Sıkıntı şu. Yani yukarı doğru bugüne kadar tüm alımlarda maalesef bu yapı her seferinde fiyat olarak red yedi. Şimdi buradan gelecek tepki burayı geçerse ne ala? İster burayı geçsin, ister işte bugünkü en zirve olan kısımdan burayı kabul edelim. Ne olursa olsun bu geri gelişte arkadaşlar dokuz bin yedi yüz elli rakamının artık teknik olarak bu bölgede destek olacak olarak çalışacağını ben artık düşünmüyorum. Onu söylemiş olalım. Yani ne yapıp edip yarın veya işte bu bölgede dokuz bin yedi yüz elli aşağı kırmayacak şekilde kalıp burada dokuz bin dokuz yüz ellinin üstüne atmamız lazım. Bunu yapamadığımız takdirde burada saatlikte çok sıkıntılı bir yapı oluştu. Bakın bu yapı iki tane tepe, yani bunu ikili dip veya ikili tepe iki yönlü de çalışabilir. Yukarı da alabilirler, aşağı da alabilirler. Bizim için e, şu görüntüye göre aşağı alma potansiyelleri daha yüksek. Çünkü e, konjonktür biraz onu gerektiriyor gibi duruyor. Arkadaşlar dokuz bin beş yüz altmış biliyorsunuz bizim ısrarla günlükte son dip dediğimiz ve hiçbir şekilde kırılmasını istemediğimiz noktaydı. Bakın şurası, bakın görüyorsunuz. Eğer bu yapı dokuz bin yedi yüz ellinin altına sarkarsa aşağıda iki yüz puanlık bir marj oluşmuş durumda. Saatlik yapımız net bir şekilde arkadaşlar şu yapı çalışırsa eğer maalesef bu yapının hedefi dokuz bin beş yüz elli bölgesi, dokuz bin beş yüz altmış bölgesi. dokuz bin beş yüz altmış da biliyorsunuz bizim için çok önemli bir yer. Buranın kırılmasını biz istemiyoruz. Çünkü günlükte eğer burayı kırarsak günlükte de sat vermiş oluruz. Ve tekrar ayı piyasasına girmiş oluruz. Şu an için hala boğadayız günlükte. Saatlikte sat verdik ama günlükte hala yukarı potansiyelimiz var. Çünkü son dibimiz dokuz bin beş yüz altmış, son tepemiz on bin iki yüz seksen arkadaşlar.
Yani endeksle ilgili çok fazla konuşulacak bir şey yok işin aslı. Yukarı yönlü hareketler bugüne kadar hep red yedi. Çok fazla bir e, yukarı yönlü hareketlerde şöyle çok beklediğimiz ivme gelmedi. O yönüyle biraz sıkıntıdayız. Bunu söylemiş olalım. Burada dokuz bin dokuz yüz elli, bak dokuz bin sekiz yüzün üstünde kapanışlar olumlu. Onu da söyleyeyim. dokuz bin sekiz yüzün üzerinde kapattığı sürece olumsuzluk yok. Ama yukarı gidiyoruz diyebilmek için dokuz bin dokuz yüz elliyi geçmemiz lazım. Çünkü son zirve burada ikili tepe, altta ikili dip. Teknik olarak hangi tarafa kırılırsa yönümüz de o yöne olacak gibi duruyor arkadaşlar. Umarız yukarı doğru kırılır. Şu anda saatlik V M A'mız kırmızı. V M A'ya göre hala sattayız. Yukarı alırlarsa bir şey diyemem ama bu hareket al verebilmesi için dokuz bin dokuz yüz ellinin üstüne atması lazım. Bunu sadece bunu söyleyeyim. Buraya atamadığımız takdirde maalesef bize dokuz bin beş yüz altmış potansiyelini gösterirler. Bunu da söylemiş olalım kıymetli dostlar. Endeksle ilgili çok fazla söyleyecek, konuşacak bir şeyimiz yok. Ben hızlı bir şekilde sormuş olduğunuz hisselere bakmak istiyorum. Çünkü endeks nanay ciddi sıkıntılar var. Yukarı gidişlerde red yiyor. O yüzden yukarı biraz sıkıntı var gibi. Ee, biz farklı senaryoları <clears throat> değerlendirelim. Gani Bey teşekkür ederiz. Mehmet Uyulur demiş ki sanırım Pala'nın keyfi gelmeden zararda beklemeye devam edecek gibiyiz hocam. Seykim'de iki tavan yakaladım demiş. İyi, hayırlı uğurlu olsun Mehmet Bey. İnşallah. Seyitler Kimya. Yani çok kağıt henüz bir al oluşturmamış. Yani dipten itibaren bir tepki var. Yani üçlerin üstünde kalması biraz olumlu olmakla beraber, çünkü şu bölge bizim son dibimiz. Ama bir al henüz yok. Onu da söylemiş olalım. Kedi olalı bir fare tuttum demiş ama bilmiyorum Mehmet Bey. İnşallah devamı gelir. Öylesine biri Kudret Bey, Kemal Bey, Mümin Bey, Bahri Zengin, Ertuğrul Bey. Ertuğrul Bey bir maç sormuş. Kıymetli dostlar, bir maçta şöyle bir durum var. Yani bir maç biliyorsunuz dün bir ceza yedi. Cezadan dolayı çok sert bir geri çekilme oldu. Ama e, özellikle burada beş yüz otuzun üstüne kapanış yapmış olması olumlu ve onu söyleyeyim kesinlikle. Bu fincan kulp hala devrede. Yani geri çekilmesi bu fincan kulpu devreden çıkarmıyor kıymetli dostlar. Fincan kulpumuz hala devrede ve yukarı gitme potansiyelimiz hala var. Burada beş yüz ellinin üstüne atar tutunursa tekrar yukarı gidebiliriz. Şu an için bu bölgede bir dinlenme diyelim. Yani haber kaynaklı sert düşüş ama yüzde üç nokta altmışlarda kaldı. Yani burada beş yüz yirmi on dokuzlara gelmiş. beş yüz yirminin altına sarktı halde tepki gelmiş. Bu olumlu. Bu olumlu. Ee, inşallah devamı gelir. Yani görüntü itibariyle e, şu an için çok çok sıkıntılı bir durum yok diyebiliriz.
Cihan Bey teşekkür ederiz. Ee, arkadaşlar da söylemiş. Ee, bir maçın cezasını. Şimdi Yusuf Bey demiş ki Bekir abi yeni hikaye lazım dedim ve hikaye olsa ne olur ki yukarıdaki para kazanamıyorsa bu borsa yine gitmiyor. Bu para mal toplarsa keyfi gelirse hikaye yaratılıp götürülüyor. Yani aslında Türkiye'nin hikayesi var. Yani enflasyonla mücadele ama başarılı değil Yusuf Bey. Yani enflasyonla mücadelede bir ışık olsa şu an için e, en son Merkez Bankası toplantısını bilmiyorum, takip edeniniz vardır mutlaka. Orada yani beklenti, yıl sonu beklentisini üç mü dört puan yukarı çektiler. Yani enflasyon aslında bizim için bir hikaye. Ama orada olumlu bir şeylerin olması lazım. Çünkü direkt faizi etkiliyor. E, enflasyonun yüksek olduğu dönemde de faiz indirimleri sınırlı kalır maalesef. E, bu da piyasayı rahatlatması ondan kaynaklı. Hikaye var ama şu an için hikaye yarım. Pegasus denmiş arkadaşlar. Pegasus'un grafiği şu bölgede çok kötüydü. Biraz düzelme var. Pegasus'u özellikle iki yüz kırk yedinin üstüne tutunsa çok güzel olacaktı. Asıl çıkışı şurayı arkadaşlar iki yüz elli beş iki yüz elli yedi bandını geçince başlar. Asıl çıkış buradan itibaren. Jantsa denmiş. Jantsa'da olumlu değilim ben, onu söyleyeyim. Jantsa hatta çok olumsuz. Haftalık grafiği açtığım zaman ne demek istediğimi anladınız arkadaşlar. Burada yönü yük, yani şu tepki red yemiş. Şimdi tekrar aşağı gelmiş. Dikkatli olun. Yani yirmi iki ellinin altı komple negatif Jansa'dan. Ereğli bir şekilde arkadaşlar. Yani bu kağıtlar dönmedi. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ereğli dönmedi bu kağıt. Yani Ereğli dönüş vermedi. Gün içerisinde bir yukarı bir aşağı ama yok arkadaşlar. Bu kağıtta henüz bir dönüş yok. Ancak bana göre yirmi yedi yirmi sekiz bandını geçmeden yirmi yedi yirmi sekiz bandını geçmeden ben Ereğli'de bir dönüş beklemiyor diye ifade ettim. Aynı hala aynı fikirdeyim. Şu an için yani sadece düş, düşüşün tepkileri. Bu tepkiler al değildir. Onu söyleyeyim. Süleyman Süleyman demiş ki gene hüzünlüyüz, gene dertliyiz. <laughs> Yapacak bir şey yok. Teoman Bey, Ali Bey, Hakan Bey, Gürcan Özcan, Recep Seyhan, Ergun Akkoyunlu teşekkür ederiz. Ee, G M Taş Gimat mağazacılık bakalım. Ya Gimat'ın bakın e, grafiği aslında kötü değildi. Bak şu grafik çok muazzam bir grafik. Gimat'ta ne sıkıntı var? Yukarı alamadılar. Yukarı alamadıktan sonra yapı şurada şu kırılımla tekrar sata döndü. Bakın şu kırılımla sata döndü. Umarım çok fazla bir geri çekilme olmaz. Yani on bir onun altında tekrar sat döndü. yüzde onun üzerinde bir düşüş var. Dönerse grafik Çok çok bozulmadı, onu söyleyeyim. Yani şu grafik güzel. Benim sevdiğim yapılardan. E, haftalıkta açtığım zaman daha net görürsünüz. Bakın grafik güzel arkadaşlar. Şurada oluşturmuş oldu ama bakın yukarı gidemiyor. beş haftadır satış var. Yani yukarı gitmekte biraz sıkıntı yaşıyor. Yoksa grafik fena değil. İhsan Bey, Adem Demir, Ömer Kurt, Hüseyin Başpınar, Ahmet Çinbaş, teşekkür ederiz. Erkolsu demiş ki neden endeks çıksın ki, adam çatır çatır short'ta satıyor. Stop olmasını bilmeyen üç tane hisse alıp Ferrari alma umuduyla nefes alan küçük yatırımcı masada çekirdek niyetini çıtlatırlar. Biraz öyle maalesef. Biraz öyle, arkadaşımızın söylediği doğru arkadaşlar. Genil. Bakın Genil benim uzun süredir takip ettiğim ve her seferinde yeni yapılar oluşturup yukarı hamlelerini güçlendiren bir hisse. Bakın burada bir kanal katlamamız vardı. Bugün itibariyle kanal katlaması hedefine de gelmiş. Daha yukarı gidebilir mi? Gidebilir. Daha yukarı da gidebilir arkadaşlar. Nereye kadar gidebilir? Şu yapı, bakın şurayı şu şekilde alırsak, yani isterlerse şu kadar daha bir yukarıda potansiyel barındırabilir. Bu da bizi nerelere götürür? Genelde yüz elli yedi bandına kadar yukarıda bir marj oluşturabilir arkadaşlar. yüz elli yedi. Elite denmiş. Elite'de durum Elite'de durum çok çok şey değil. Yani grafik güzel ama şuradaki yapı hedefine geldi. Şimdi şuradaki yapılar çalışır mı? Çalışmayabilir. Yani normalde şurayı geçmesi gerekir artık. Yani şurada güzel bir yapı oluşturdu ama gereğini yapmadı, onu söyleyeyim. Şu yapı güzeldi. Şu pinden sonra geri geldi. Olumlu olan taraf ne? otuz dördü aşağı kırmaması olumlu. Onun otuz dördün üstünde tutunması çok olumlu. Yani otuz dördü kırsa belki bir problem çıkar derdik ama otuz dördü kırmaması olumlu. Bakalım arkadaşlar. Devamı gelecek mi? Çok çok büyük problem yok Elite'de şu an için. Ak Enerji on beş yirmi orayı geçmesi lazım. Litfa. Litva'da üç otuz beş. Şu bölgeye yatarsa üç otuz üç otuz beş bandı. Belki bir hareket gelebilir.
Güler Mak. Olumsuz. S D olumsuz. Bakın yön hala aşağıda. Forte. Sorulanı sever. Forte'nin grafiği şu ana kadar sorduğunuzların içinde biraz daha güçlü. Forte biraz güçlü duruyor. Emine Hanım. Bunlar sadece şöyle bir sıkıntı var Forte ile ilgili. Aslında burada mesela şu yapının hedefine gitmesi gerekirdi. Bakın şu yapı. Burada bakın yapı hedefi yüzde yirmi üç iken yüzde on sekizlerden dönmüş. Ee, o yüzden biraz e, dikkatli olmanızda fayda var. Burada haftalıkta da şuna dikkat edeceğiz. Şu düşen hat. Yani gene şunu söyleyebiliriz Forte'de. altmış yedi altmış sekizi geçene kadar çok çok güçlü bir dönüş beklemeyin. altmış yedi altmış sekiz hattından sonra belki e, güzel bir atak gelebilir. Oraya kadar sıkıntı olabilir. Ne denmiş? S K Y L P. Şu herhalde. Neymiş bu? Bu da aynı şekilde arkadaşlar bakın. Burada güzel yapı oluşturmuş. Ama yapı hedefine gidememiş bakın. Aslında çok güzelmiş. Gidememiş maalesef. Yani gitse çok güzel olacak. Şimdi yüz kırk sekiz yüz elli bandına bakacağız. Bakalım buranın üstüne atacak mı? Yeotek nerede stop olabiliriz demiş. Stop noktanız kırk dokuzun altı. Kenan Bey. Yani burada bir tobo var. Tobo var ama ne diyoruz? altmış birin üstüne yerleşmeden bu kağıtta yukarı yönlü bir hareket beklemeyin. altmış bir. Kenan Bey güzel bir benzetme de bulmuş. Küçükken bağıramazlık yapınca diyor, babamız bizi döver, ertesi gün sever demiş. Endeks de aynı öyle oldu demiş. Evet, bir gün seviyorlar, bir gün dövüyorlar. Aselsan sorulmuş arkadaşlar. Aselsan'da bakın benim açımdan şu grafik hedefine geldi. Ancak yeni dip yapmadan geri döndü. Burada özellikle doksanı geçerse yeni hedefler ondan sonra verebiliriz. Yani şu anda burada aldıysanız sizin stop noktanız şurası. yetmiş yedi stopla taşıyın. doksanın üstüne taşırsa yetmiş yedi, doksan, on üç, yüz üç, yüz dörde kadar yukarıda bir hedef verilebilir ondan sonra. Şimdi Kenan e, Tamer Bey demiş ki hocam endeksin on altı kırkta bir dakikalık mumuna bakar mısınız? Bir bakalım endeks açılırsa. Ha.
Evet arkadaşlar. Bu kepazeliktir arkadaşlar ya. Resmen kepazelik. Ben dışarıdaydım. Bunu, bu şu mumu görmedim. Kepazelik yani. Başka bir şey değil. Tek mum. Arkadaşlar tek mum sıfır otuz beş sıfır kırk yani yazık. Gerçekten yazık. Gerçekten yazık yani. Borsa hep diyoruz ya, borsa biraz sahipsiz. Aynen. Burada da sahipsiz olduğunu net bir şey. Tek mumlu adam zaten şu yapı çok da ben yukarı gideceğim yapısı değildi. Ama adam tek mumla ne var ne yok vermiş. Neyse, yapacak çok bir şey yok. Arkadaşlar sormuş olduğunuz hisselere baktık. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Ee, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.